SAKODER Başkanımız e, Seçil Uysal'a sözü bırakmak istiyorum. Ardından Şebnem Hanım'ın değerli paylaşımları bizimle olacak. Teşekkür ederiz.
Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Sanırım çok fazla uzatmadan ilk önce bir sizi tanımakla başlamak istiyoruz. Daha sonra etkili iletişim adına bir sunum sizden rica ediyoruz.
Peki. Böyle çok güzel cümlelerle giriş yaptınız. Üzerimdeki baskı arttı. Umarım e, herkesin e, hani memnun olacağı bir şeyler e, alıp cebine koyabileceği, benim de sizlerden alıp cebime koyabileceğim bir, bir söyleşi olur. E, böyle ilki bugünün anlam ve öneminde zaten buradaki çoğunluktan da görüyoruz, görüyorum. Hani çok doğru bir günde doğru bir şey e, yapmışsınız. Doğru bir karar vermişsiniz dernek olarak. E, buradaki şanslı kişi olmak ya da kobay olmak da mesleğim gereği de gurur duyacağım bir şey olsun. E, gurur duyduğum da bir şey aynı zamanda. Teşekkür ederim tekrardan. E, tabii şimdi söyleşi deyince biraz zor ama e, beni az konuşturup sizlerin de konuştuğu bir söyleşi olursa e, daha keyifli olur. E, bir sunum hazırlamadım bu arada. E, tamamen hani böyle sözel anlatmaya çalışacağım. E, ama önce kendimi kısaca bir tanıtayım. Ondan sonra da e, bir öncesinde konuştuğumuz, sizlerle kısa yazıştığımız birkaç gelen soru minvalinde böyle başlayayım. Ya artı bir soru yoksa eğer. Aralarda siz istediğiniz gibi lütfen hani hem katkı hem yorum hem soru vesaire e, arkadaşlarımızdan da hepimizden, dinleyen herkesten katkı bekleyeyim. E, Şebnem Yaşaroğulları ismim e, ve e, İstanbul doğumluyum. E, bin dokuz yüz yetmiş yedi İstanbul doğumluyum. E, moleküler biyoloji ve e, genetik mezunuyum. Boğaziçi Üniversitesi'nde okudum. Ondan önce de e, Fransız Lisesi'nden mezun oldum. Dolayısıyla yarı Fransız, yarı Amerikalı e, eğitim harmanıyla e, bir yerlere gitmeye çalıştım hayatımda. E, genetiği bitirdikten sonra da hasbelkader aslında e, yolum klinik araştırmayla kesişti. O zaman saha koordinatörlüğü yoktu. E, görev tanımı olarak, yani bir görev yoktu. E, dokümantasyon uzmanı diye bir şey vardı merkezlerde. Şimdiki C T A'in bir türevi gibi, klinik, klinik araştırma asistanı rolünün bir türevi gibi düşünebilirsiniz. Öyle başladı hikayem Lundbeck ilaçla. Arkasından C R A'lik, işte kıdemli C R A'lik, yöneticilik, bölge yöneticiliği, satış pazarlama yöneticiliği, sonra tekrar bölge diye diye gitti. Kabaca yirmi senelik işte Lundbeck, P P D, e, Lilly ilaç bir geçmişim var. E, bütün o kurumsal yolculukların devamında da e, Lilly'nin en son e, bölge yönetimindeydim. E M E A bölgesinde Avrupa'nın Avrupa'nın ülkeleri artı Türkiye ve Middle East, Orta Doğu'nun bulunduğu bölgeyi yönetiyordum. E, ama e, lokasyon değişikliği sebebiyle yollarımızı ayırdık ve ben de başka bir yolculuğa çıkmaya karar verdim. iki bin on sekizin sonu itibariyle Krondel e, çatısı altında bir sorumluluk aldım. Krondel küçük bir e, araştırma şirketi, İsviçre menşeili. Çalışan sayısı da çok ufak çünkü bir startup Krondel e, ve daha erken fazda, preklinik fazda çalışmalar yapıyor. Onlara destek veriyor. E, ama istedikleri şey klinik fazda yolculuklarına devam etmek. Yani bizim daha çok, yani burada katılan arkadaşlarımızın daha çok içinde olduğu faz çalışmaları aşamasında da büyümek. E, bunun için de ilk önce e, saha koordinatörlerinin bizim ülkemizdeki e, majör rol olan saha koordinatörü ama gene aynı bölgede, E M E A bölgesinde S M O servisi dediğimiz, yani bir merkezde bir çalışmanın yürümesi için gereken her türlü desteğin, planlamanın, organizasyonun yapılması servisini sağlamak adına bir yapıyı e, kurmaya çalışıyorum, büyütmeye çalışıyorum o bünyenin içerisinde. Bunu da Türkiye'deki kurallar gereği, e, Türkiye'deki regülasyon gereği e, buradaki bir firma bünyesinde yapmamız gerekiyor. Bunun için de Mene Health Group'la bir ortaklığımız var Türkiye'de. Beraber ilerliyoruz Türkiye e, operasyonumuzda. E, o yüzden de iki şapkayı birden taşıyorum aslında. E, ve amaç hani e, merkezlerde aşkla, sorumlulukla, keyifle, e, özveriyle bu işi yapan e, bir sürü takım arkadaşı yetiştirmek. E, biz iki bin on sekizde başladığımızda dört kişi vardı ekipte. Şu anda elli kişiyiz. E, gittiğimiz şehir sayısı üçtü. Şu anda on beş şehirdeyiz. Bu böyle pandemiye rağmen ne mutlu ki hani büyüyerek daha çok yere ulaşmaya çalışıyoruz. E, bu tarz aslında derneklerle de ben tabii bunlar benim hani kurumsal misyonlarım ya da e, yapma, yapmam gereken sorumluluklar ama bunun paralelinde durmuyor. Bu tarz işte hem bu dernek hem e, tamamen alakasız işte e, gençlerin gelişimiyle alakalı derneklerde koçluk, eğitmenlik, anne baba eğitimleri, astroloji e, <laughs> yolculukları gibi gibi her telden çalmaya, pandemide delirmeden yolumuza devam etmeye çalışıyoruz. Ben e, yani girişini çok uzattım ama yirmi senede, yirmi sene önce bir şey demiştim. İnsana dokunacağım, insanla alakalı bir şey yapmak istiyorum ben demiştim. E, klinik araştırmada bence tam olarak öyle. Her ne kadar sıkılsak da, işte o doldurduğunuz raporlardan, girdiğiniz E C R F'lerden, işte monitorizasyona gelen C R A'lerden gelen e, eksiklerin listesini tamamlamaya çalışırken, hocaların peşinde koşup imzaları almaya çalışırken, her ne kadar sıkılsanız da bunalsanız da en sonunda gerçekten bir tane bir hastanın e, herhangi bir hastalığına ufak da olsa bir katkı yaptığınızı, hayatında ufak da olsa bir farklılık sağladığınızı ya da çok ihtiyacı olan birisine farklı bir ilacın gitmiş olmasına vesile olduğunuzu görmek e, benim için hala bu işte çok kıymetli. Umarım dinleyen herkes için de öyledir ya da en azından bu tarafından da bakmaya çalışabilirler. E, hani çok da hep şey söylüyorum, e, muhtemelen, hani büyük konuşmayayım ama ben bir sigara firmasında çalışamazdım hayatım boyunca. Orada çalışanları yadsımak ya da kötülemek anlamında söylemiyorum. Ben tarzım itibariyle çalışamazdım. Ama onlar da eminim ki kendi içlerinde orada doğru olan bir e, anlam katıyorlardır. O yüzden ne mutlu ki bu meslekteyim, ne mutlu ki bu sektördeyim. E, bu konuşmada hani niye e, kura çektik bana çıktı? Çünkü e, bizim ekibimizin içerisinde e, namım çok konuşan olarak yaygın. E, dolayısıyla toplantılarda hani e, bazen susturmakta zorlanıyor arkadaşlar beni. Ama bu sefer de zaten söyleşmem için çağırdınız. Dolayısıyla susmamam gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, evet.
Ama sizden de katkı almam <laughs> gerekiyor diye düşünüyorum.
Bize bol bol anlatın istiyoruz. <laughs> Bize bol bol anlatın istiyoruz Şebnem Hanım. Deneyimlerinizden faydalanmak istiyoruz. Ee, bir küçük soruyla başlamak istiyorum.
Lütfen.
Ee, iletişim nedir? Etkili iletişim nedir? Özellikle pandemiyle birlikte içinde bulunduğumuz süreçte. Ee, koordinatörler olarak P I'larla, hastalarla, sponsorlarla, C R O'muzla iletişimde nelere dikkat etmeliyiz? Bunlarla ilgili de bir yorum alabilirsem sizden çok sevinirim. Fikirlerinizi merak ediyorum.
Deneyelim, deneyelim. İletişim nedir? Ee, bunu biz de e, beraber çalıştığımız arkadaşlarımız hatırlar. E, belki şu anda e, okulda öğren şey çocuğu, kardeşi vesaire ilkokul, ortaokulda olanlar da hatırlarlar. İletişim aslında böyle çok basit bir döngü. Yani şöyle elimle göstereyim. Böyle bir dairesel bir döngü. Birinin bir mesajı var, başka birine bir mesajı, bir taraftan bir tarafa mesajın akması demek aslında. En basit tabiri bu. Hani o belki yaptığımız elektrik akım projeleri vardır. Kabloları bağlarsınız, o ucu bağlamadan o elektrik oradan geçmiyordur pilden. Öyle bir şey aslında iletişimde. O döngüsel daireyi tamamlamak, mesajın bir tarafa ulaşmasını sağlamak, karşı tarafında bunu almasını, aldığı şeye bir etki ya da tepki, onda bir etki oluşması ya da ona bir tepki vermesini görmek demek aslında iletişim en basit tabiriyle. Bu bu kadar basitken ama basit değil çünkü e, çok şey etkiliyor iletişimimizi. Yani e, işte ben başladığımızdan beri el kol hareketleriyle konuşuyorum ki yüz yüze olduğumuzda daha çok bunu yapan birisiyim. Sos, şey, elektronik ortamda, e, online ortamda kısıtlı yapabiliyorum. Normalde işte odada olsak yürüyeceğim. Dolayısıyla e, vücudumu, kendi e, ruh halimi, kendi enerjimi, aklımdan geçenleri aslında sadece sözle değil, bedenen de ve fiziki e, dürtülerle de aslında paylaşabiliyorum karşı tarafla. Hepimiz böyleyiz aslında. Dolayısıyla iletişim, yani ne olur bu, bu toplantıya şey diye başladığımı düşünün. Çok sıkışık bir ortamdayım, belki arabanın içerisindeyim, işte oradan bağlanmışım ya da bir kafedeyim, oradan bağlanmışım konuşmak için. Ee, ve e, evet, günaydın herkese, kadınlar günü kutlu olsun, çok güzel diye de konuşabiliyor olabilirdim ki böyle konuşan arkadaşlarımızla ya da bazen hepimiz de aynı moda geçebiliyoruz, olabiliyoruz. Dolayısıyla o çember çok basit bir çemberken o çemberi bulunduğumuz ortam, vücut dilimiz, e, modumuz, bizim modumuz ve karşı tarafın modu. Çünkü o bir çember olduğu için sadece bizim modumun ne olduğu önemli değil, karşı tarafın modunun ne olduğu da önemli. E, anlattığımız şeyin içeriği, tabii bunlar hani dışsal faktörler ama bir de verdiğimiz mesajın o gidecek şeyin ne olduğu da önemli. Giden şey iyi bir şeyse, e, güzel, umut verici ya da pozitif bir şeyse başka bir şey, negatif bir şeyse başka bir şey aslında. E, ve buyur lütfen.
Özür dilerim, bölüyorum. Negatif, iletişimde negatif bir şeyse başka bir şey diyoruz ya. Ee, oluyor, sektörde yaşıyoruz. Negatif eleştiriler de alıyoruz, pozitif eleştiriler de alıyoruz. Ama negatifle karşılaştığımızda hani genelde bir modumuz düşer ya. Bunun önüne ne, nasıl geçebiliriz? Ne önerirsiniz bizlere bununla ilgili?
Ya, yazıyorum sorunu, tek tek gidelim, buna da dönelim.
Tamamdır.
Şöyle gideyim, negatife ne yapabiliriz diye.
<laughs>
Çünkü aslında bir parça içinde var şimdi söyleyeceğimin ama tam ona da cevap vermeye çalışayım. Şimdi bütün bunlar etkiliyor ya aslında o döngüyü. Ee, bu iletişimin ilk sorunda şey vardı, pandemide ve yaptığımız iş itibariyle iletişimi nasıl yapmalıyız, nasıl iyi olabilir dedin. Ee, bir kontr soru sorayım orada. Mesela bizim işimizde ya da e, bizim işimizde mi iletişim daha önemlidir klinik araştırma camiasında, yoksa mağazada satış yapan birisinin işin, için işinde mi daha değerlidir, daha önemlidir? Ne düşünüyorsunuz?
Ben, ben şahsen
Bir böyle işaret yapabilirler bir iki diye. Bir bizim işimiz olsun, iki mağaza olsun.
evet evet yanıt vermek isteyen, yanıt vermek isteyen arkadaşlarım var mı?
Ben kendi fikrimi söylemek istiyorum. Evet, bir diyen var mesela arada.
Bir diyen var mı?
Evet, var. Bence iletişim her alanda çok kıymetli. Ben böyle görüyorum. Diyen de var.
Kesinlikle ben de iki alanda da, yani her alanda, e, hayatın en küçük anından en büyük anına kadar, işe kadar, aileye kadar her yerde iletişim benim için aynı değerde. Çünkü zaten e, ailede ya da ufak çaplı toplumda iletişim kuramayan insanlar aslında iş ortamında da iletişim kuramıyorlar. Yani bence bu, bu zincir birbirine bağlı.
Süper. Gizem yorum yaptı galiba, değil mi? Doğru anladım.
Evet.
Sanmıyorum ya.
Süper. Ee, yüzde yüz katılıyorum. Aslında hani ilk reaksiyon olarak hepimiz şey diyoruz, işte mağazadaki bir satış diyebiliyoruz. Hepimiz demiyoruz yani çoğunluk olarak diyebiliyoruz. Sanki mağazada satış yapan kişisi için iletişim daha önemli. Ee, bizim gibi daha bilimsel kağıt kürekle alakalı bir iş yapan insan için aynı oranda önemli değil. İşte üçüncü diğer ucu koyayım, I T çalışanları için diyelim. Hani bir mağaza, iki biz, üç I T diye sıralayabiliriz. Ama aslında e, buna e, tamamen dediğinize katılıyorum ben. Aslında üçü için de aynı derecede önemli. Çünkü bizi insan yapan ve insan olarak farklılaştıran şey nasıl iletişim kurduğumuz, nasıl anlattığımız ve nasıl anlaşıldığımız, karşı tarafı da nasıl anladığımız. Bu işin de özelinde siz aslında çok dinamik bir iş yapıyorsunuz. Yani saha koordinatörlüğü e, çok e, partili bir iş. Yani saha koordinatörü sadece doktorla iletişim kurmuyor. Sadece hemşireyle kurmuyor. Sadece hastayla kurmuyor. Hasta, doktor, hemşire, e, teknisyen, hastanedeki güvenlik görevlisi, ne bileyim işte yardımcı araştırmacı, e, sponsor tarafındaki proje müdürü, C R A arkadaş, C T A arkadaş, S M O'daki yönetici, S M O'daki e, başvurunuzu yapan kişi, işte yeri geliyor etik kurulundaki döner sermayedeki birisi. Yani böyle farklı beklentileri, öncelikleri olan insanların hepsini bir tane platform üzerinde siz eşit şekilde iletişmeye çalışarak bir şeyler yaptırtmaya çalışıyorsunuz. Kendi işinizi doğru yapmak adına. Bu çok zor bir şey. Çünkü bazen sadece hasta odaklı şapkanız, e, geliyor gözünüzün önüne. Bazen sadece firmanız özelindeki şapka geliyor. Bazen sponsora karşı olan duruşunuz geliyor ama aslında hepsiyle yapılması gereken şey aynı. Bütün bunların yanında da şu geliyor. Biz aslında normalde böyle konuşmaya alışığız, değil mi? Hani birbirimize ağzımızdan bir söz çıkıp karşı tarafımızın da bizi gözüyle görüp kulağıyla dinlediği bir iletişime alışığız. Ama pandemi döneminde biz aslında gözlerimizle, e, dinler, ellerimizle de yazar hale geldik.
Konuşur hale geldik, yanlış söyledim. Elimizle konuşuyoruz, o WhatsApp'a yaza yaza ya da işte şu anda Telegram'a yaza yaza ya da X, Y, Z ne platform kullanıyorsanız. E, o veya e-mail, aynı şekilde e-mail için de geçerli bu. Ama e, ne kulağımızla duyuyoruz, yani siz benim ses tonumu duymuyorsunuz ben size oraya yazdığımda. İstediğiniz şekilde o ses tonumu kendiniz algılayabilirsiniz. Bunu modunuza bağlı olarak negatif de yapabilirsiniz, pozitif de yapabilirsiniz sesi. Aynı yazıyı çok farklı okuyabilirsiniz aslında. Dolayısıyla gözlerimizle duyduğumuz bir şey zaten iletişimi zorlaştıran bir şey. Ağzımızla konuşmak yerine ellerimizle konuştuğumuz zaman bu da zorlaştıran bir şey. Bu da bu dönemde aslında en fazla burada benim gördüğüm şu son bir senede e, iletişim kazalarının, problemlerinin en kilit noktası burası. Çünkü herkes yazdığını, okuduğunu e, e-mail'de ya da telefonunda, bazen hatta telefonda bile, yani konuşmada bile bu oluyor ama bir tık daha az, e, farklı yorumlayabiliyor, farklı bir anlam katabiliyor. Yani oraya mesela ne bileyim hani e, çok çabuk yaz demiş birisi. Sizin için çok çabuk e, anlamlandırma denen bir kavram vardır iletişimde. Herkes bir kelimeye farklı anlamlar yükleyebilir. Birisi için çok çabuk demek, hani hemen bitir, rahatla demek olabilir. Birisi için çok stresli bir şey olabilir. Çünkü bütün hayatı boyunca işte ebeveyni ona çok çabukla alakalı bir şey yapmıştır ve bir travması vardır bununla alakalı. Çok çabuk, çok basit bir kelime, çok düz bir kelime. Yani hiç kimsenin çok büyük bir anlam yüklemeyeceği bir kelime ama karşı taraf için bambaşka bir anlamı olabilir. Ya da o döneme ait olabilir o anlam. Yani illa çok geçmişten gelen, hani çocukluğumuza inelim modunda söylemiyorum bunu. O haftaki, o günkü, o hoca ile olan ilişkinize bağlı olarak da bu olabilir. Dolayısıyla e, en basiti bu söylediğinde aslında bir kere gelen okuduğunuz bir şeye gerçekten e, nötr bakabilmeyi, gelen şeyin Şebnem'in şahsıyla bir alakası olmadığını, Şebnem'i ne göklere çıkardığını, ne yerlere, yerin dibine soktuğunu, bu yargıları bir kenara bırakıp bu bana ne diyor? Burada aslında benden istenen ne? Ya da bana sorulan ne? Yani bana iletilen cümleye bir cevap verme e, içgüdüsüyle değil de bana iletilen cümleyi anlayabilme, duyabilme içgüdüsüyle bakmak gerekiyor. Aslında en belki ilk söyleyebileceğim tüyo bu Selma. Çünkü gerçekten hepimiz, bu, bu arada eski şeylere de bakabilirsiniz. Hani e, bizim düşünürlerimiz işte Mevlana, Yunus Emre'de falan da var. Bu arada e, Avrupa'daki işte Nietzsche gibi yazarlarda da var.
İnsanın problemi herhangi bir iletişime başladığında cevap vermek üzerine iletişim kuruyor. Dinlemek ve anlamak üzerine iletişim kurmuyor. E, bir savunma modunda iletişim kurmaya başlıyoruz. Aslında bu savunma modunu bir kenara çekmek gerekiyor. Çünkü biz suçlu değiliz. Biz yanlış yapabiliriz. Eksik bir şey de yapabiliriz. Biz suçlu değiliz. Karşı tarafta yargıç değil. Dolayısıyla ne geliyorsa bir ne geldiğini, ne olduğunu ve niye sorulduğunu, niye bunu, bununla ilgili bir şey yazıldığını anlamaya çalışmak lazım önce. Anladıktan sonra hani bazen üstüne yatın deriz ya bizim gene eski tabirlerimizle. Bazen olayların üstüne yatmak, yatmak demek bir gece üstüne yatmanız gerekmiyor. Bir dakika, beş dakika, on dakika durmak ve düşünmek aslında. Ne var burada? O ilk içgüdüsel reaksiyonu durdurabilmek. Bu aynı zamanda siz birine bir şey yollarken de yapmanız gereken bir şey. Yani C R A'niz bir şey yapmadı diyelim. İstediğiniz bilgiyi size ulaştırmadı ya da çok sizi zor durumda bırakacak, çok son dakika bir şey yaptı. O ilk içgüdünüzle o reaksiyonu vermek yerine bir dakika durup hani ben aslında burada ne istiyorum, neye ulaşmak istiyorum, neye ihtiyacım varı süzgeçten geçirip cevap vermeyi başarabilmek. Bence bu pandemi döneminin hani bu kadar belirsizlik, hızlı geçen, e, anlık değişen ve insanın insanla temas edemediği e, pandemi döneminin en kritik şeyi o e, geleni kenara park etmeyi ve alt metinde ne yazdığını anlamaya çalışmak, amacın ne olduğunu anlamaya çalışmak. Oldu mu cevap soruna bilmiyorum.
Şebnem Hanım çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Ee, yalnız bizim şöyle bir sorunumuz var aslında. Hani biz bir ofis çalışanı olmadığımız için bazen inanın o bir dakikamız bile olmuyor. Yani böyle durup dinlenmelik ve tüm mailler bize urgent geliyor.
Hı?
Dolayısıyla e, hani hızlı aksiyon almaya da alıştığımız için artık böyle direkt hani düşünmeden e, ne sorulduğunu gerçekten e, kanıksamadan hemen cevap vermeye odaklanıyoruz. Bu konuda evet, burada ben yani kişisel olarak hata yaptığımı düşünüyorum.
Belki şey olabilir, e, gelen maili ya da mesajı kendi sesimizle seslendirmeyip, kendi duygu süzgecimizden geçirmeyip, sadece akıl süzgecimizle geçirip, eleyip bakabilsek, göreve odaklansak sanki daha kolay olacakmış gibi hissettirdi.
Peki, buyur Selma.
E, anlattıklarınızdan çıkardığım sonuç bu benim en azından. Böylece pandemi sürecinde de sanıyorum ki bizler için daha kolay olacak her şey bu durumda. Mantık süzgeci daha
Süzgeç konusunda kat- katılıyorum. Orada hani hep e, akıl ve kalp süzgeci aslında. Sadece akılla hareket etmek insani olarak yeterli değil. Sadece kalple hareket etmek de profesyonel olarak yeterli. Dolayısıyla ikisini bir dengeye koymak zorundasınız. Ba- durmak da aslında o işe yarıyor. Ama gene galiba Gizem de yorum yapan, e, Gizem'in yorumuna da katılıyorum. Aslında pandemide Bu arada sadece pandemide değil. Bence son, bilmiyorum siz öyle mi hissediyorsunuz ama ben son belki üç dört sene, beş sene diyeyim maksimum, hayatın çok daha fazla hızlandığını ve bir şeylerin gereğinden fazla hızlı gittiğini, yani sanki böyle hani e, bir yokuş aşağı inen bir kamyon var ve freni patlamış gidiyormuş gibi hissettiğim çok an oluyordu. Pandemiden öncesi için de söylüyorum. Yani iş hayatına ilk girdiğim dönemle e, son e, dönem arasında çok büyük bir fark var. Hız ve mesajların döngüselliği anlamda ya da işlerin döngüselliği anlamında. Hem iyi hem kötü bir şey bu. Hem bir şeyleri daha hızlı yapmamızı sağlayan, daha kolay sonuca ulaşmamızı sağlayan bir şey. Ama aynı zamanda da uyum sağlaması, yönetmesi zor bir şey. Şimdi Gizem'in demin dediği yorum çok haklı. Şimdi dedin ki her şey acil geliyor. Aslında ofiste olmakla e, bir dışarıda olmak arasında o anlamda çok fark yok. Şu anlamda var. Durduğun an zaten e, ofiste de aynı, dışarıda da aynı. Aslında söylediğin cümlenin içerisinde kritik olan şey her şeyin acil geliyor olması. Sana her gelen işte on tane mail geliyor ve on tane e-mailin de ya da on tane mesaj geliyor. on tane yapılması gereken işin sana bugün acil diye geliyor olması ya senin özelinde planlamayla ya da kişinin özelinde, hani senin özelinde konuşmayayım, kişinin özelinde planlamayla ve işine hakimiyetle ilgili bir eksiklik olduğunu ya da e, yollayan kişilerin aslında planlamasında bir eksiklik olduğunu gösteriyor. Çünkü bizim işimiz, klinik araştırma işi böyle anlık bir iş değil. Klinik araştırma işi çok çok temelinde bir proje yönetimi. Proje yönetimi de isterseniz bunu bir hasta özelinde alın, isterseniz bir merkez özelinde alın, e, ülke özelinde alın, e, çalışma özelinde alın. Böyle proje yönetimleri halka halka o matruşka bebekleri gibi büyüyerek gidiyor. Ama mantığı aynı. Ne demek istiyorum burada? E, normalde bir projenin ne zaman başlayacağı, e, bu hani hastanede başlaması olarak öngörün ya da bir hastanın alınması olarak öngörün. Adım adım, yani her biri kendi içinde bir proje gibi de bakabilirsiniz. Çalışmanın merkezde başlaması bir şey, hastanın ilk hastanın alınması başka bir şey, hastanın vizitlerinin devam etmesi, o hastanın projedeki yolculuğu, çalışmadaki yolculuğu başka bir şey. Küçük küçük projeler. Ama ana tema şu, proje yönetimi demek bir şeyin bir hedeflenen zamanı vardır. Ona göre önce ya da sonra olur ve o zamana göre de aslında o projenin içinde olan insanlar planlamalarını yaparlar. Eğer bize X, bana X projesi için A kişisinden sürekli olarak acil diye bir mesaj geliyorsa aslında o kişi doğru planlamayı yapmıyor demektir. Ha bu hiç acil diye bir şey gelmeyecek demek değil. Hiç beklemediğimiz bir anda bir etik kurulu kararı çıkabilir, bir ciddi advers etki olabilir, ilaçla alakalı bir şey olabilir. Siyah beyazdan bahsetmiyorum ama çok fazla sayıda olduğunu söylediğin için bunu söylüyorum, e, örnek içerisinde. E, aslında planlanabilirse bunu ofiste olanların planlamadığını anlıyorum bu söylediğinden de, mesajlar sana öyle geliyorsa. Aslında planlanabilirse senin hiçbir şeyi merkezdeyken üç saniye içinde cevaplaman gerekmiyor. Eğer hastanın e, hayati tehlikesi ya da e, onun sağlığıyla alakalı bir şey değilse. X dokümanının alınması, Y başvurusunun yapılması, bilmem ne kodunun açılması, işte bilmem ne kitinin sayılması. Bunların hiçbiri ama hiçbiri o gün çıkmış olamaz soru olarak. Sana geliş zamanı yanlış. Dolayısıyla da senin karşı tarafa burada söylemen gereken, e, buradaki herkes eğer görevini biliyorsa, e, bu işi yapanlar, görevim ne? Bu merkezdeki e, hastanın adımlarını eksiksiz yapmak, onun için ön hazırlıklarımı eksiksiz yapmak, onun dışındaki oradaki mutfağımı diyeyim, mutfağımdaki malzemeleri e, düzenli olması gerektiği koşullarda saklayıp takibini yapmak. Karşı taraf buna e, ekstra, yani buna uymayan anlık şeylerle geliyorsa, bir dakika, benim bugün buna dönecek vaktim yok. Acil dediğiniz için bunu ben size işte yarın, pazartesi günü, iki gün sonra, üç gün sonra neyse şu zaman tamamlayabileceğim. Yani size her gelen acile ben bugün bunu yaptım diye dönmeniz gerekmiyor aslında. Ama gelenin aciliyetine bakıp gerçekten bir tanesine de bugün dönmeniz gerekiyor olabilir. Yani hastanın X değeri vardır ya da ilaçla ilgili özel bir şey vardır, bir şey sipariş verecektir. Hani gerçekten acil olan da vardır. Ona bir şey demiyorum. Ama o süzgeci yaptıktan sonra olmayana geri dönüş yapmanız lazım. Şu diye, bugün buna bakamıyorum, müsait değilim, yarın döneceğim. O dediğim en baştaki çember vardı ya, o zaman o çemberi kapatmış oluyorsunuz. Aksi takdirde size acil diye yollayan kişi, onun için acil ya o. Onun için çok acil o. Ve o onu o gün bekliyor. Belki de o gün beklemiyor bu arada. Belki üç gün sonra bekliyor. Problem değil ama acil bekliyor. Ve sizin yaptığınızı varsayıyor. Yani varsaymamanız gerekiyor karşı tarafın sizin bunu kenara koyduğunuzu bilmesi açı, bilmesi noktasında ya da sizin yaptığınızı varsaymaması gerekiyor. Aslında iletişim demek bu mesajı karşı tarafa verebilmek demek. Yoksa her acili acil olarak temizlemek demek değil iletişim demek. Cevap oldu mu Gizem soruna?